Güneşli bir günde, Nisa sakin bir piknik için çimenlerin üzerine battaniyesini serdi. Doğanın huzurlu sesleriyle çevrili, yanında getirdiği termostan çayını yudumluyordu. Bir kuş sürüsü üstünde süzülürken, hafif bir esinti battaniyenin ucunu kımıldattı. Nisa, ilk başta fark etmedi ama battaniyenin ucu yavaşça kıpırdamaya başladı. Gözleri büyüdü, battaniyenin ucunda açıklanamayan bir hareket vardı. Şaşkınlıkla elini uzatıp battaniyenin ucuna dokundu. Parmak uçları soğuk bir nesneye değdiğinde nefesi kesildi. Battaniyenin altından çıkan solgun, buz gibi bir el aniden ortaya çıktı. Nisa ürkerek geri çekildi ancak esrarengiz el titreyerek parmaklarını ona doğru uzattı. Bir anda elden derin, boğuk bir fısıltı yükseldi. Burası boş değil, Nisa. Nisa korkuyla geriye kaçar, gözleri endişeyle battaniyenin altında neler olabileceğini sorgular. Bir an tereddüt eder, fakat merakı korkusunu bastırır. Yavaşça battaniyeyi biraz daha kaldırır.